Anne, ben gidiyorum. Selamun aleyküm ya ehli kebir. Yine geleceğiz. Geleceğiz ve bir daha gitmeyeceğiz.
Biliyoruz. Ölüm ani, dünya fani. Hepimizin en sevdiği bu hayattan bir gün gelip göçüp gidiyor. Burada bilmemiz gereken bir şey var ki sevdiklerimizin değerini bilip onlara sıkı sıkı sarılmak. Çünkü ölüm geldikten sonra keşkenin hiçbir anlamı kalmıyor. Dünyanın ne kadar boş, dünya dertleri için mücadelenin ne kadar anlamsız olduğunu fark ediyor. İşte tam bu noktada bu idrakle bir tek şey için dua ediyorsunuz. Dünyada sağlığınız ve huzurunuz, ahirette gerçekten iyi bir kul olup göçebilmek adına.
Çok sevdiğiniz bir insan öldüğü zaman kalbinizde 40 tane mum yanar. Her gün bir tanesi söner. 40 gün sonra tek mum kalır. O mum ömür boyu yanar.